Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Neredeyiz? C S G O Skins'teyiz. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Bakın şu itemi e, sıfır nokta otuz sente e, çektik. Ve bu siteye daha önce hiçbir şey yatırmamamıza rağmen buradan store'dan istediğimiz gibi bakın sıfır nokta otuz dördümüz vardı ve bunu çekebildik. Peki nereden geliyor bunlar? Şu günlük kasalardan geliyor. Az önce on sent geldi mesela. Bunun gibi arkadaşlar buradan biriktire biriktire çekebilirsiniz. Ufak ufak skinler tabi. Bakayım, evet gelmiş bakalım. Ne yapıyor bir bakalım. Onu da Star Trek bir ee, skin. Takası kabul et dedik. Evet, envantere gelelim. Ne kadarmış? beş lira seksen dört kuruş. Evet, çoktan iyidir. Fena değil, değil mi? Bu şekilde tabii ben ufak ufak çekiyorum. Ayrıca buradaki yine bedava çekilişlere de katılabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın diyorum. Ve ayrıca siteyi Facebook ve Instagram'dan takip ederseniz de buralardan da e, bu kasaları haftada bir, haftada iki e, açabilirsiniz. Bunlardan çok bir şey e, geleceğini düşünmeyin tabii. Yine sıfır beş sıfır on e, civarı gelecektir. E, tabii yüksek seviyede itemler çıkartanlar da var buradan. Onu da biliyorum. Hyperbest vesaire çıkartanlar var. Nitekim buradan e, bıçak çıkartan arkadaşlar var. Bakın mesela günlük en iyi yüz kişiye baktığımız zaman bugün biri e, buradan Hyperbest çıkartmış arkadaşlar. Hatta C S G O Cases nokta com'un reklamını kullanmasına rağmen, yani farklı bir sitenin reklamını kullanmasına rağmen buradan e, bir kişi otuz üç dolarlık, hatta otuz dört dolarlık bir Hyperbest e, A W P çıkartabilmiş veya e, başka biri on dört buçuk dolarlık bir e, item çıkartmış, Cyrex çıkartmış. E, yani şansınızı denemenizde fayda var. Burayı da bir deneyin arkadaşlar. Günlük bedava bir şekilde çevirebiliyorsunuz burayı da. E, referans olarak Altamu yazarsanız da beni mutlu edersiniz. Peki, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.